Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, yine yararlı ve faydalı bir programla sizlerin karşınızdayız. İnşallah birbirimize dua edelim. Yani bu yayınları yapıyoruz ama sizlerin dualarına çok ihtiyacımız var. Bizler de sizlere edelim Allah'ın izniyle. Müminin mümine olan duası geçermiş arkadaşlar. Evet, nöbetçi eczaneler E-Devlet'ten öğrenilebilecek. Valla benim için o kadar muhteşem bir haber ki bu. Yani benim günlük hayatta emin olun, yani resmen çile çektiğim bir mevzuydu bu. Yani atıyorum, yani çocuğa ilaç almaya gideceğim, çıkıyorum çarşıya, herhangi bir eczane bulmam gerekiyor. Gidiyorum herhangi bir eczanenin önüne, bakıyorum camına, acaba bugün hangi eczane nöbetçi? Bunu arıyorum. Yani tabii bazı eczaneler de o nöbetçi eczaneleri camlarına yazmıyorlar. Ha babam oradan kalk bir başka eczaneye git. Hadi orada da yazmıyor, bir başka eczaneye git. Yani nöbetçi eczaneyi bulasıya kadar göbeğim çatlıyordu yani. Öyle söyleyeyim amiyane tabirle. Valla gerçekten bu hizmeti verenlerden Allah bin kere razı olsun. Çok muazzam bir hizmet. Yani Rabbim hiç kimseyi hasta etmesin. Herkese, hastalara Rabbim bol bol şifa versin inşallah. Peki bunu nasıl öğrenebiliyoruz? Hemen E-Devlet üzerinden ben size bu sistemi göstereceğim arkadaşlar. Evet, E-Devlet'e giriyoruz. Tabii TC kimliğinizi yazıyorsunuz, şifrenizi yazıyorsunuz, giriyorsunuz. Ben önceden girdim ve arama butonuna nöbetçi yazdığımda, bak sadece nöbetçi yazdığımda arkadaşlar görüyorsunuz ilk etapta çıkıyor. Yani nöbetçi eczane sorgulama olarak çıkıyor. Hemen girelim. Evet, şu şekilde bir karşınıza nöbetçi eczane sorgulama bölümü geliyor. Evet, il seçimi var burada. İl seçimine geliyoruz. Ben nerede yaşıyorum? Kütahya'da yaşıyorum. Bugün hangi tarihi atmam gerekiyor? Bugün 1 Ağustos 2022. Evet, geliyorum arkadaşlar. Ne diyor? Bu hizmeti kullanarak seçtiğiniz il ve ilçedeki nöbetçi eczane bilgilerine ulaşabilirsiniz diyor. Sorgulaya tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Karşıma Kütahya'nın bütün nöbetçi eczaneleri geldi. İşte Aslanapa, Çavdarhisar, Hisar vesaire vesaire vesaire. Peki ben şimdi Tavşanlı'da yaşıyorum. Ben bunu nasıl öğreneceğim? Yani Kütahya'nın bütün eczaneleri beni ilgilendirmiyor. Geliyorum. Tabii Kütahya merkezde devlet hastanesine gidersem bak o da kolay. Valla gerçekten ilçede yaşayıp yani normal il hastanesine gittiğinizde de eczane bulmak problem. Geliyorum buradan Tavşanlı'ya basıyorum. Evet, Tavşanlı'ya bastım. Hangi eczane çıktı? Bugün Tavşanlı'da nöbetçi hangi eczaneymiş arkadaşlar? Nergis Eczanesiymiş. Bu gerçekten benim için çok büyük bir kolaylık. Bakın telefon numarası yazıyor. Adresi yazıyor. Yeni Mahalle Sadık Pembe Caddesi No 70. Yani hatta nerede peki bu eczane? Hemen haritada göster diyorum. Yani telefonda bunu göster dediğim zaman direkt ben buraya bastığımda navigasyon devreye girmiş olacak arkadaşlar. Vallahi çok güzel bir hizmet. Yani vatana millete hayırlı uğurlu olsun Allah'ın izniyle arkadaşlar. Çok önemli bir haber. Valla benim için çok önemli bir haber. Ben yani benim için çile olan bir şey bitmiş oldu. Ha şunu söyleyeyim. Ya kardeşim bu şeyde internette zaten var diyecek şimdi bazı izleyicilerimiz. Ya internete yazıyorsunuz normal nöbetçi eczaneleri de arkadaşlar. Yani şeyi bulamıyorsunuz. Yani internet reklamları çıkıyor, böyle yani bir dünya şey çıkıyor. İşte eczanenin telefon numarasını bulamayabiliyorsunuz. Yani bazıları güncellenmemiş olabiliyor. Yani gerçekten problem. Yani Google bu konuda problem arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah arkadaşlar. Yeni bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle faydalı yayınlarımızı paylaşmayı unutmayın. Allah'ın izniyle ne kadar çok bizler de kanal olarak genişlersek sizlere de bu hizmetlerimiz daha da genişler. Hayırlı günler diliyorum.